Liselere geçiş sistemi kapsamındaki merkezi sınav LGS'de soruların sızdırıldığı iddialarına yanıt verdi. Sözel kısımdaki sınav tamamlandıktan yaklaşık bir saat sonra 11.57'de sosyal medyada paylaşılıyor. Bizim istediğimiz saatten daha erken yayınlandı ama sınavın güvenliğini riske edecek hiçbir durum söz konusu değil ifadelerini kullandı. En çok merak edilense sınavın iptal edilip edilmeyeceğiydi. Bakan Tekin herhangi bir iptal söz konusu değil dedi. Tekin, buna rağmen biz kişiyle ilgili suç duyurusunda bulunduk. Bu sınavın güvenilirliğiyle alakalı bir konu değildir. Herhangi bir iptal söz konusu değil ifadelerini kullandı. Bir televizyon kanalında konuşan Milli Eğitim Bakanı Yusuf Tekin okullarda serbest kıyafet uygulamasının kaldırılmasıyla ilgili de konuştu. Çocukların 4 yıl boyunca aynı kıyafeti kullanmasını istiyoruz ki ilave maliyet çıkmasın. Ekonomik endişeleri ortadan kaldıracak tedbirler aldık diye konuştu. Eğitim sistemi değişecek mi tartışmaları da Bakan Tekin'in gündemindeydi. Tekin yaz aylarında bu tartışmaları değerlendireceklerini belirtti. Nihayetinde böyle bir karar alınacak olursa bunu da yasal bir düzenlemeyle Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin onayına ve inisiyatifine sunarız. Çünkü yasama organı meclistir vurgusu yaptı.